Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere evde beyran nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Öncelikle düdüklü tenceremize kemiğimizi ve gerdanı ekliyoruz. Üzerine suyunu ekleyip bu şekilde kapağını kapatıyoruz ve ortalama 1 saat 15 dakika kadar bu şekilde pişiriyoruz. Pişen etimizi süzgeçten geçiriyoruz. Yalnız alt tarafa bir kap koymanız gerekecek. Çünkü suyu bizim için çok önemli. Suyunun hem yağını kullanacağız hem suyunun kendisini kullanacağız. Öncelikle suyu biraz soğumaya bırakıp o üst tabakadaki yağı bu şekilde almanız gerekiyor. Ayrı bir yere koyup yine bunu bir şekilde soğutmanız gerekecek. Diğer yandan etlerimizi bu şekilde kemiğinden ayırıyoruz. Etimiz lokum gibi olmuş. Bu şekilde ayırıp etimizi böyle tiftik tiftik yapıp böyle ufalamanız gerekecek. Yüksek ateşi gördüğünde yine etlerimiz parçalanacak ama sizin önden bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bu da yemeğimizin en önemli püf noktalarından bir tanesi. Tüm etleri ayıklayıp bu şekilde kenara alıyoruz. Diğer yandan pirinci haşlayacağız. Sadece tuz ekleyeceğiz tabi. Önden bir temizleme işlemi yaptıktan sonra bu şekilde tuzunu ekliyoruz. Yağ da eklemenize gerek yok. Suyunu ekleyip suyu çekene kadar haşlıyoruz. Aynı şekilde kenara alıyoruz. Şimdi sarımsaklı sosunu yapacağız. Boldan boldan sarımsak ve kaya tuzu. Bu şekilde döverek üzerine çok az su koyuyoruz ve sarımsaklı sosumuz bu şekilde hazır. Bunu da aynı şekilde bir kenara alıyoruz. Evet, daha demin yağını aldığımız et suyu biraz katılaşmış. Daha bekletirseniz daha da katı olur. Şu an beyranı yapmaya geçtik. Alt tabakaya yağından, bir üstüne pilavımdan, üzerine pul biber, isteğe bağlı toz biber de eklenebilir. Sarımsaklı sosumdan ekliyorum ve etimden koyuyorum. Bu şekilde başta ocağa ekliyoruz. Bu şekilde böyle 1-2 dakika kızmasını bekleyeceğiz. Diğer yandan et suyunu tabii kaynatmanız gerekecek. Kenarda durması gerekiyor. Ve üzerine et suyundan döküyorum. Bu şekilde 3 kepçe yeterli olacaktır ve 4-5 dakika bu şekilde kaynatarak yüksek ateşte yemeğimizi pişiriyoruz. Tabii beyran çorba değildir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Beyranın yanında limonu, biberi ve soğanı. Gerçekten muhteşem oldu. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.